Merhaba, şimdi hakediş için hakediş raporu nasıl hazırlanır? Ondan bahsedeceğim. Şimdi hakediş raporu 4 nüsha olarak hazırlanır. Belediye için, mal müdürlüğü için, yapıdenetim ve yapı sahibi olmak üzere 4 tane hakediş raporu hazırlanır. Dördü aynı olur. Tabii bazı belediyeler için 3 nüsha da yeterli olabiliyor ama genelde 4 nüsha olarak hazırlanır. Yapı hakediş raporu bu şekilde olur. Burada kaç nolu hakediş olduğu belirtilir. Bu belediyenin adı, yapının sahibi, yapı ruhsatı tarihi ve nosu, yapının adresi, pafta, ada, parsel no, yapı inşaat alanı ve cinsi ki bu önemli, bunun dikkat edilmesi gerekir. Yani kaç metrekare olduğu. Yapı denetim kuruluşunun ünvanı ve izin belgesi, yapı denetim kuruluşunun adresi. Bu şekildedir. Toplam kısımda hakediş oranı belirtilir. Yani yüzde kaç hakediş olduğu toplam kısmının yanında, hizasına yer alır. Birinci maddede hakediş son tarih, ikinci maddede hak edişin ilk tarihi belirtilir ve kaçtan kaça çıktığı belirtilir. Yani ilk hakediş yüzde kaçtan yüzde kaça çıkmış, bu belirtilir. Eğer hakediş hesabı yapılırken tevfifatlı mı tevfikatsız mı bu dikkate alınır. Tevfikat kesinti demektir. Tevfikatlı fatura, fatura üzerindeki verginin alıcı ve satıcı arasında paylaşılmasıdır. Diyelim ki bu hakediş tevfikatlıysa 14. A, 14. B ve 14. D maddesindeki tutarlar dikkate alınır. Bunları üçü toplanır. Yani buradaki tutarla buradaki tutar ve buradaki tutarlar toplanır ve şu kısma yazılır. Kaşesi basılır yapı denetim sahibi ve imzasını atar. Aynı şekilde buraya da kaşesini basar ve imzasını atar. Bu şekilde olur. YIF numarasına dikkat etmek gerekiyor. Yani YIF numarası da bir hakediş dosyasında bütün belgeler YIF numaraları aynı olmalı. Farklı olmamalı. Bu da önemlidir. Ve eğer ki hakediş raporu tevfikatlı ise 13, 14A, 14B ve 14D'deki maddeler dikkate alınır. Mesela bu tabii yapı denetim firmalarına göre değişebilir ama mesela benim çalıştığım yerde 1'e 9 tevfikat oranı vardı. Yani şöyle mesela KDV fiyatı 2184,57 ise bunu 0,9 ile çarparız.
Bu tutar meydana gelir. Yani 1966,11 ve 0,1 ile çarparız. 218,46. 14A yani yapıdenetim Kuruluşu'na ödenecek tutarla 0,9 ile çarptığımız yani 1966,11'den çıkartırız. Yani farkı alınır şu ikisinin. Ve yanına böyle belirtilir, yazılır. Sonra buradaki tutarla 14B'deki tutar ve 14'deki tutar toplanır ve sonuç yazılır. Kimi belediyeler direkt yani bu sonucu yazsak da olur kimi belediyeler için ama kimi başka belediyelerde, bazı belediyelerde mesela eksi 0,9 ile çarptığımız sonucun belirtmemizi de istiyor. Yani 0,9 ile çarptığımız 0,9 ile çarpılan değeri de burada belirtmemizi istiyor. Sonra işte yine kaşe ve imza, kaşe, imza bu şekilde dikkate alınır. Mesela burada toplam 90 yazar. Yani demek ki bu %90'lık bir hak ediştir. Mesela burada inşaat alanı 775 metrekare. Bu yapıdenetim sözleşmesi de yine 775 metrekare olması lazım. Bu şekildedir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Sormak istediğiniz sorularınız varsa yardımcı olabilirim. Aşağıda belirtebilirsiniz. İyi günler.